Evet, merhaba arkadaşlar. Kanala tekrardan hoş geldiniz. Saatlerimiz dokuz oldu. Bugün günlerden Perşembe, yarın Cuma. Hepinizin cuması mübarek olsun. Şimdiden belirtelim. Şimdi eskiden de yaptığımız gibi takipçilerimiz bilir. Yeni izleyenler varsa biz bu şekilde halka arzlarda bunu paylaşıyoruz her zaman. Zaten alt tarafta da gördüğünüz gibi Excel'de Eksun, Kopol, C V K, Europower vesaire bunlarda da yaptık tek tek. E, gördüğünüz gibi tek tek hazırlayıp paylaşmıştık. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Forte ile başlayacağız. Forte'den sonra Paseo, sonra A bir Capital diye devam edeceğiz. Ne yapacağız peki? Halka arza başladığı günden bugüne tavanda ne kadar lot vardı, ne kadar lot satıldı, toplamda satılan lotların yüzde kaçı, toplam, e, toplam lot sayısının yüzde kaçı satıldı ona bakacağız. Şimdi Forte ile başlayalım. Forte on iki lira on iki kuruştan halka arz oldu biliyorsunuz. Birinci gün e, dün itibariyle on üç lira otuz üç kuruştu, kırk dört lira kazandırdı. dört yüz otuz altı lirayla hesaplanan kısımda kırk dört lira çok fark etmiyor. kırk beş lira kazandırdı. İkinci günde bugün eğer satmadıysanız doksan iki lira bir karınız var. Toplamda da paranız beş yüz yirmi sekiz lira oldu. Allah bereket versin. Şimdi toplamda yirmi iki milyon lotu vardı arkadaşlar. Dün itibarıyla on dokuz milyon tavanda lot sayısıyla kapattı. Gayet mutlu olduk ve toplamda da yüz on altı bin sekiz yüz seksen lot satıldı. yüzde sıfır nokta elli üçü satılmış oldu. Bugün ise ikinci tavanda on beş Haziran'da yirmi bir milyon iki yüz elli altı bin, yani arttı tavandaki lot miktarı. Eski halka arzlar gibi oldu aynı. Bakın mesela Europower'ı gösteriyorum. Europower'da ne yapmış? Birinci gün hatta kaç tavan yapmış? Bakın yediye kadar gitmişiz. on beş milyon, on beş milyon, yüzde on sekizi, otuzu, seksen altı. Biraz daha eskiye dönüyoruz gibi sanki. Hadi bakalım. bir nokta otuz iki satılmış arkadaşlar. iki yüz doksan iki bin iki yüz kırk yedi lot satılmış bugün. yirmi iki milyon dolaşımda payı vardı. yirmi bir milyon lotla kapattı ve yüzde bir nokta otuz ikisi satıldı. Bu gayet güzel. Biz ne diyorduk? yüzde altıları, yüzde yedileri gördüğü zaman ee, tavanı bozuyordu. Yani diğer halka arzlardan gördüğümüz kadarıyla öyleydi. Tavanı bozuyordu. Bunda da eğer öyle olduğunu düşünürsek bir beş tavan yapsa iki yüz altmış altı lira. Zaten beş tavanlık bir e, dosya hazırlamıştım. beş tavan yapsa iki yüz altmış altı lira kazanmış olacağız. Ya da iki yüz yetmiş dört lira. Evet, Forte halka arzı bu şekildeydi. Peki şu grafiği de gösterelim. Şöyle biraz büyütelim. Bugün Forte halka arzında ilk beş alıcıda iki yüz seksen dokuz bin lot Ahlatçı vardı. E, iki yüz dört bin iki yüz seksen dört lot. A bir Capital vardı. altmış altı bin altı yüz otuz lot, tacirlerde on sekiz bin beş yüz doksan yedi lot ile bugün kolokasyonu güzel kullanan üç tane e, ne diyelim yatırım kuruluşu sahiplendi. İlk beş satıcı da her zaman Ziraat baştadır arkadaşlar. Yani hep gördüğümüz bu zaten. Ziraat dediğimiz zaten küçük yatırımcının olduğu bir yatırım şirketi ya da kuruluş. Onda da yetmiş bin altı yüz on yedi lot. Vakıf geliyor ikinci sırada, Garanti var. Üçüncü sırada Yapı Kredi İş diye devam ediyor arkadaşlar. Evet, bunu anlatmış olalım. Şöyle bunu küçültelim ve Paseo'ya bakalım. Paseo yirmi beş liradan halka arz oldu. sekiz yüz lirayla ve sekiz yüz yirmi beş lirayla hazırladım. İlk gün seksen lira, ikinci gün yüz altmış sekiz lira. Paseo'da biraz daha fazla kazanıyoruz Forte'ye göre. Forte'de ikinci günde doksan lira kazanmışken Paseo'da yüz altmış sekiz lira kazanmış olduk. Paseo'da bugün ikinci tavan günündeydi. Gayet güzeldi. yüz altmış sekiz lira beş tavan yaparsa yaklaşık dört yüz seksen yedi ve beş yüz iki lira arasında bir kazanç elde edeceğiz. yüz altmış sekiz lira da buradan kazandığımızı düşünürsek birinci gün yirmi yedi lira elli kuruştan kırk iki milyon lot vardı. iki yüz on üç bin lot satıldı. iki yüz on üç bin dokuz yüz yirmi yedi, yirmi beş. Yüzde kaçı satıldı? Yüzde sıfır nokta altmış sekizi satıldı. Dolaşımdaki pay sayısı, e, lot sayısı otuz dört milyon. Bugün kırk üç milyon lot vardı arkadaşlar. Tavanda bekleyen lot miktarı gayet iyi. Satılan toplam lot ise dört yüz seksen dokuz bin. Bu da iyi. Yani iki katı, ilk güne göre iki katı satılmış. Tavandaki lot miktarı artmış ve yüzde bir nokta kırk üçü satılmış arkadaşlar. Gayet güzel. Şöyle baktığımızda herhangi bir problem görmüyoruz. kırk üç milyon lotun ne kadar fake olabilir ki? Yani hadi yarısı olsun. Gene tavanda üçüncü tavana hazırız diye düşünüyorum ben. Aynı şey Forte için de geçerli arkadaşlar. Bunun lot sayısı biraz daha az olduğu için yirmi bir milyon olması normal. on altı Haziran'da yarın Cuma günü görüşeceğiz arkadaşlar. Şimdi ne oldu? yüz altmış sekiz lira buradan kazandık. Forte'den de doksan iki lira kazandık. Yaklaşık olarak iki yüz elli lira iki halka arzdan para kazanmış olduk eğer satmadıysanız. Şimdi bunun şöyle e, pastayı da açalım. Paseo'da ilk beş alıcıda iki yüz beş bin lot. A bir Kapital, yani her zaman zaten kurumsallar e, dola, bu kolokasyonu güzel kullanıyorlar. yüz kırk üç bin lot almış. Thrive var, Marbaş var. Gördüğünüz gibi ilk üç alıcı bunlar. E, ilk beş satıcıda Ziraat Bankası var. Tanıştı, tanıştırayım. E, K Y, bizler yani. Ak var, Vakıf var, Garanti var, Halk var arkadaşlar. Satılan lotlar da burada yazıyor. Bunu da küçültelim. Şöyle. Evet. A bir Kapital, A bir Kapital bugün birinci günde. A bir Kapital'in getirisi güzel. E, çünkü çok fazla lot verdi. Şimdi ben bunu elli ya da yüz lot ile getirisi güzel diyorum ama yani katılanlar için biz katılmadık arkadaşlar. E, katılım endeksine uygun olmadığı için geçiyorum. elli lot ile hesapladım ya da yüz lot ile hesapladım. Şöyle baktığımda yaklaşık olarak ya elli kırk alanlar var ya da işte seksen doksan alanlar var. Yani tam e, düz hesap yaptım, elli ya da yüz. Örneğin siz kırk lot aldıysanız işte elliye ne kadar vermiş günlük? yüz yirmi beş lira mı vermiş? Size de yüz lira vermiştir. Örnek veriyorum. iki yüz altmış iki mi vermiş? Size de iki yüz otuz vermiştir. Öyle hesaplayabilirsiniz. Yani kim, kimin ne kadar lot aldığını bilmediğimiz için çok da burayı mantıklı görmedim ama bu şekilde hesapladım. yirmi beş liradan halka arz oldu. bin iki yüz elli liraya da iki bin beş yüz lirayla e, hesaplamış olduk. Yaklaşık bin liralık girmişsinizdir diye düşünüyorum. Belki de yedi yüz sekiz yüz liralık. bin iki yüz elli liralık girdiyseniz eğer elli lot ile hesapladığımızda günlük yüz yirmi beş lira kazanacaksınız. Ee, ikinci gün iki yüz altmış iki lira, dört yüz on üç lira, beş yüz yetmiş dokuz lira ve yedi yüz altmış bir lira. Birinci tavandaydık bugün. kırk milyon beş yüz otuz bir bin altı yüz otuz beş lot vardı tavanda. Bu da aynı şekilde diğer halka arzlara göre gayet iyi bir durumda. Satılan lotlar ise iki yüz altmış iki bin iki yüz on dört arkadaşlar. Bu da yüzde sıfır nokta yetmiş dördüne tekabül ediyor. Şöyle pastayı da açalım. Bu arada iki bin beş yüz liralık giren varsa, yüz lot giren varsa gayet güzel bir kar elde etmiş olacak. İlk günden iki yüz elli T L, beş yüz yirmi dört T L ikinci gün, üçüncü gün sekiz yüz yirmi altı T L, bin yüz elli sekiz T L ve bin beş yüz yirmi iki T L beş günde eğer tavan yaparsa. Bu arada bu üç halka arzada girdiyseniz, üçünden de satmadıysanız doksan iki buradan, yüz altmış sekiz buradan, şöyle doksan iki artı yüz altmış sekiz artı diğerinden de ortalama alıyorum. yüz yirmi beş değil de hadi e, yani elli ile yüz lot arasında bir şey olsa e, yüz elli lira yazalım. dört yüz on lira güzel arkadaşlar. üç halka arzdan dört yüz on lira para kazanacaksınız ya da dört yüz beş yüz lira arasında. Daha ikinci gündeyiz tabii ki. Evet. Burada pastayı göstermiştik herhalde. Gösterdik. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar halka arzların üç halka arzımızda analizini bu şekilde yaptık. Detaylı olarak anlattık. Herkese bol kazançlar. Umarım güzel bir şekilde devam ederiz. Bu arada şunu da söyleyelim. Forte'de toplam lotların bir, yüzde bir nokta hadi iki diyelim. Yani çok da şey yapmaya gerek yok. Küsuratla hesaplamaya gerek yok. elli ile otuzu topladığın zaman seksen beş yapıyor. Yani bir seksen beş yüzde ikisi satıldı diyelim Forte'de. Paseo'da yüzde e, bu da iki diyelim. yüzde ikisi de buradan satılmış Paseo'da. Bunda da zaten yüzde yetmiş dördü satılmış oldu. Forte yüzde iki, Paseo yüzde iki, A bir Capital'de yüzde sıfır nokta yetmiş dördü satılmış oldu. Yarın T eşleşme videosuyla, yani daha doğrusu canlı yayınla tekrardan beraber olacağız. Forte'yi, Paseo ve A bir Capital'i göstereceğim sizlere.
Diğer hisseleri de, istediğiniz hisseleri de göstereceğiz. Bizim, e, biz sizin için çalışıyoruz arkadaşlar. Buradan herhangi bir şekilde kendimize çıkarttığımız bir şey yok. Bakın akşam saatinde işte bunların hepsini tek tek hazırlıyorum ve tek tek size sunuyoruz bunu, konuşuyoruz, ediyoruz. Hoşumuza gidiyor. Sizleri kazanıyoruz. E, abone sayımız yükseliyor. İşte Telegram'ı açtık, siteye yönlendi, site yaptık kendimize. Bu şekilde her yerden yüklenip daha iyisini yapıp en iyi yerlere gelme amacımız var. Bizi beş bin altı bin iken daha bir sene olmadı arkadaşlar. Kaç ayda beş bin altı bin iken yaklaşık olarak yirmi altı bin yirmi yedi bin aboneye doğru yol alıyoruz. Bence gayet güzel. Biz de mutluyuz. üç dört kişi çalışıyoruz. Siteye bakan arkadaşımız var. İşte diğer üstadımız var biliyorsunuz ki. Onun dışında günün hissesini yorumlayan arkadaşımız var. Yani dört elden beş elden çalışıyoruz arkadaşlar. T eşleşmeleri zaten ben size açıyorum. Sizler için çalışmaya devam ediyoruz. Sadece tek isteğimiz abone olun arkadaşlar. Destek verin. Telegram'a, siteye, YouTube'a. Çok konuştum. Kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın sabah görüşürüz. Hoşça kalın.